Evet arkadaşlar, part iki. Ee, şuraya eşit olmamış. Ee, şöyle. <coughs> Evet. Pet, pet shop demişim şey. Güzel. Kanka burayı niye kırdın la? Sesini kapatmış. A F K. Bence giriş güzel oldu arkadaşlar. Şuraya da böyle bir para alma kısmı yapalım. Vav yazdım cam yazacağıma. Kanka orayı neden kırmıştık unut. Şu, şuradan bilet alma yeri var. İlk önce küçük lan yürü. Yürü lan. Lan koyun git. Burada özel hayvanlar göstereceğiz biz.
Bir şey mi?
Şekli çok da bozulmasın da diye de çok da.
Nasıl geliyor, güzel mi?
Şu an eh işte yani güzel.
Nasıl geliyor?
Aynen. Ha şimdi düzeldi.
Girişi şöyle yapalım. İkiye bölelim. Ses
Şu an o bu kötü oldu şu an.
kötü mü oldu?
Ha.
Bu nasıl?
Aynı.
Bu.
Aynı.
Bu.
Aynı.
Peki bu nasıl?
Aynı. Evet arkadaşlar. Kanka az eski ses ayarını yapsana be ya. Evet.
Yani
Ne?
benim ses
Ha. O bence bendeki bir sorun. Benim bir ayar yapmam lazım ama ne ayarı? Tamam. Gişe kısmı da oldu. Girişi de şey Minecraft demişim. Şeyin içinden olsun. <coughs> Üf, nasıl? Gişe kısmı da mükemmel oldu arkadaşlar.
Ee,
Burayı nasıl yapacağız?
şimdi bak bu böyle dize dizi yapalım. Mesela böyle burası kutup ayıları olsun. Burası şöyle olsun, böyle olsun diye. Ee, ben kutup ayılarının yerini yapıyorum.
Dur ama önce bir hepsini Gel önce bir şuraya
Nereye? Ha. Burayı nasıl, neye göre yapacağız ben onu anlamadım.
Burayı L şeklinde yap.
Ha.
Biraz daha sonra da burayı yani biraz daha büyüteceğiz.
Tamam tamam anladım. Burada da içecek satan yerler mi olacak?
Ya böyle bir şey, ya öyle bir şey yaparız ya da hayvan
Doğru. Bence birazını hayvan, birazını da yemek içecek satan yer. Ama biz buraya cidden çok uğraşacağız arkadaşlar. Belki birazını e, video dışı yaparız. Evet arkadaşlar. Şey e, video dışı da yapabiliriz, haberiniz olsun. Yani şimdi mesela bu part bittiğinde derim arkadaşlar video dışında yaparız. Son halini atarım falan.
Bayağı
Bence bu kadar yeter kankam. Çok şekilli bozulmasın.
yeter bu arada.
Evet arkadaşlar. Üf. Böyle bir şey yok.
Bana yardım etsin.
Bir dakika. Şu kısmı ayarlarsam.
Ben duvarı tamamlayacağım. Deneyeceğim ya. Sesi. Bir şeyler değişti ama
Ha. Şu an sesin hortum gibi geliyor. Kanka. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Kankam. Bu biraz, hatta bu bir şey değil mi? iki üç gün sürebilir ha burası.
bir şey söyleyeyim mi, buldum da. Paralı.
Paralı mı?
Ve zoom şeyi. Oo. Oo.
Tuzlu mu?
Nasıl? Yani asal.
Kanka bu niye böyle duruyor la? Ben de diyorum burada bir hata var ama ne hatası? Orada bir beynim yandı benim ha. Çok gittin lan. Eşit değil şu an.
Değil.
Evet şu an senin yaptığın eşit değil.
Nasıl?
Bak. Ha düzeltmiş.
Ee,
Arkadaşlar biz bu ancak bu bölümde duvarları yapabildik. Çok uzun sürecek ama olsun.
ya kaç dakika oldu?
Video şu an ikinci part altı dakika oldu. Diğeri on dakika, bu ay on üç, on üç dakika evet galiba. Şu uzun e, aslında arkadaşlar bugün bitebilir ama e, part part yaptığım için videoları yüklemekte çok uğraşırım. O yüzden video dışı yapabiliriz.
Tamam bak güzel oldu. Ne diyorsun?
Bence de güzel oldu. Oğlum ama cidden büyük oldu ha.
Şimdi bak.
Ben buraya kutup, ilk önce kutup ayısı.
Hayvanı yeni yapınca tasarımını yapacağız. Bak o, o kadar iyi mesela.
Diğer taraf şu duvardan da koy buraya doğru. Allah.
Şurası e, yürüme yolu olsun.
Evet. Zaten kapının hizasından yürüme yolunu yaparız. Genellikle öyle yapıyorum ben çünkü kapı neredeyse yürüme hizası orada. Bence çitle kapatmayak yürüme yolunu. Direkt kürekle şey yapak. Yolu çizek.
Nasıl yani? Ha kürek mi?
Ha. Kanka üstünü kapatayım mı böyle?
Üstünü kapatma. Fazla odun olmasın. Bekle bir saniye.
Buraya da başka bir hayvan yeri.
Ayısının bir yerini bak. Bir saniye. Yapamaz.
Ben yaparım kanka kutup ayısı. Kutup ayısı benim aklımda çok güzel bir şey var da.
Önce ortaya delik açalım.
Evet sen oraya bir şöyle çuk. Aa çok delik açamayacağız. Düz yol ya. Ay düz dünya ya. Düz dünyanın da bu kötü yanı var arkadaşlar.
Ya zaten altı hani e, etrafı suyla oluyordu.
Kanka iki blok aşağı gitsene. Evet arkadaşlar. <coughs> Hastayım. Ee, oğlum sudan önce buz koysaydık daha kolay olurdu. Şimdi su alıp götürecek. Biz blok koymakta zorlanacağız. Game mode'dayım.
E, buzların erimemesi. Ha doğru, su koyduk. Şimdi buzların erime sıkıntısı da olabilir arkadaşlar.
Maalesef.
E, bozuldu buraya.
Ya aynen.
Bak bence ne yapak biliyor musun? Bu tarafta su olmaz. Bekle.
Bence her tarafı şurada kaplı olsun. Sen bak ortaya bir sözlü bir şey alabilir.
Evet de.
Hayır.
Bence şey yapak. Ee, içi delik dağ yapak böyle. Küçük dağ. Şurayı, şuranın yerlerini full şeyle doğru. Kar bloğuyla. Bu taraf o yüzden şey olmasın dedim. Çünkü aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar biz bence e, video dışı yapacağız bunu. Son halinde gösteririz daha sonra. Bekle, karışık koyuyorum gerçekçi daha olsun diye. Evet bakın arkadaşlar, gerçekçi olsun diye şöyle küçüküm küçükümsü küçük küçük böyle şey yapıyoruz.
Şöyle iyi bence. Biraz
Oğlum çatısını kapat.
kuralım.
Oğlum don şey gibi oldu bura, buzdolabı.
Bence güzel ya. Hayvan ya.
Oğlum gerçekçi şey yapıyoruz biz buraya, pencere ne alaka?
İşte ya. Ama çok dolu olunca ben.
Oo bence bu güzel oldu, bu güzel oldu, bu güzel oldu.
Şu anda aşırı
Evet buraya e, tam şey yani tam şeylik. <coughs> Bir tane yavru, bir tane büyük kutup ayısı.
Dur bekle, bende var.
Küçük yavru gelene kadar öldüreceğiz arkadaşlar maalesef. Lan onu niye? Hı? Aa! Ha, bu ikisi burada yaşar. Sen bunu annelik yap, tamam mı lan? Tamam mı dedi lan o kükreyerek.
Anne.
Oğlum çok güzel yer olmadı mı? Aa, hatta suyun altında buzla yap. Evet. Şey, hemen bir katman kayası var ama olsun. Oğlum keşke onu halledebilseydik. Hayır. Katman kayasını kırdım, yavru düşüyordu.
Niye yavru
Niye?
Ee, bir hayvan.
Ha. Heh, tamam. Suyun altı da buz oldu. Burada yaşamaları çok kolay arkadaşlar.
Burası güzel.
Bura cidden güzel oldu. Böyle katman kayasına inebilseydik. Ay, katman kayasının altı olsaydı arkadaşlar daha iyi olacaktı da. <coughs>
Sıradaki hayvanın yerini söyleyeyim mi?
Arkadaşlar part üçten devam edeceğiz. Haberiniz olsun.